Fiha yufraku küllü emrin hakim. Her hikmetli iş o gece ayırt edilir. Evet, her hikmetli iş. Ne gibi? Bir sene boyunca kim zengin olacak, kim fakir olacak? Rızıklar o gece yazılır. Ne zaman başlar? Evet, akşam ezanının okunmasıyla. Yarın salı günü akşam ezanının okunmasıyla birlikte evet Berat gecesine girmiş olacağız ve çatır çatır melekler yazacaklar. Rızıkları yazacaklar. Ecelleri yazacaklar. Bela musibetleri yazacaklar. Nerede depremler olacak? Nerede kim kaza yapacak? Nerede tsunamiler olacak? Bunları yazacaklar. Olağanüstü tüm olaylar, tüm evet yap olacaklar bu gece, yani yarın akşam, salı günü akşam Berat gecesi yazılmaya başlayacak kıymetli kardeşlerimiz.